Bu V
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, bugün Brawl Stars oynayacağım. Brawl Stars. Arkadaşlar.
O beş tane kurşun dökümü sürüyor olacak. O yüzden
Arkadaşlar oyunun sesini kıstım. Şimdi evet arkadaşlar. Bugün oynayacağım Brawl Stars. Siz yokken Piper çıktı. Ben Edgar'ı alamamıştım arkadaşlar. Edgar çıktı. Piper'la çift hesaplaşma gireceğim.
Bunu Pergel'de yaptım ben de yani. Gördün mü?
Evet arkadaşlar.
Yok. Rampa zaten yapmıyor da. Teknomara ya da Perge'de yapılıyordu. Teknomara zaten çok yoğun olduğu için olmadı diye orta pahalıya yapıyordu.
Hadi. Kırdım kutuyu.
Yani o boyuta bakmaksızın bizim zamanında elli lira falan diyordu.
Geçiyor. Bu öldü.
Evet yani olsun ister düz olsun.
Bay bay bu.
Hiç ona bakmaksızın
Ölmüyor. Öldü.
kim yaptı? Sergil mi?
On sekiz. Maçta sekiz bit var. Hesaplaşma. Yuppi kazandık.
Evet.
Bu arada arkadaşlar e, ücretsiz bana dükkanda ücretsiz mega kutu olmuştu, ondan yedi yazmıştı.
Ha, tam olsun diye
Bak çıkmıştı.
Bu, bu, bu dökümleri aslında senin yaptığın televizyonları net istiyorsun değil mi?
Evet, bir çift daha girdim. Olsa arkadaşlar elmas kapmaca, savaş topu falan gireceğim. Bu arada arkadaşlar videoyu balkonda çekiyorum. Çekiyorum balkon.
elli lira, elli lira, elli lira, elli lira, elli lira.
Jack öldün çık.
Bunların hepsi o zaman şey yapılmış şeyleri kullanıyorsun burada.
Öldüm öldüm öldüm. Kaç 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 kaç. Bir seni öldüreceğim. Herhalde o beni öldürecek. Evet doğru benim. Kutu kırıyorum.
Takım arkadaşım öldü.
Onların, onlara bir bakmak lazım. Eğer hem özel bir şeyle adamlar şey yapacaklarsa, işte formasyon ya da bir proje yapacaklarsa öncelikle onların alması lazım.
Bir. Öldüm. Elmas kapmacaya gireceğim. Shelly.
Hı hı.
Bu arada arkadaşlar en son Brawl Stars videosunu
Operasyon operatör diyoruz.
bayağı bir önce çekmiştim. Bugün gene çekiyoruz. Keşke bir alsaydım ya.
Operatörde bakıyoruz. Proje platform için operatörü araştırıyoruz. Motor ileri gözüküyor.
Kaç.
Bizim yaptığımız bir şey var.
Elmasları alın. Ortayı bastı onlar ya. Öl. Ee, öldürdük. Çok iyi. Çok iyi gidiyoruz.
Platformlarda ne var?
Gidiyoruz çok iyi. Gidemiyoruz. Öleceğim öleceğim öldüm. Bas kapmaca. Öl.
İlave iptal var. Hı hı.
Hayır. Evet kazanıyoruz.
Hı, market var.
Kazanamıyoruz. Kazanamıyoruz.
Art şekli olacak. Hı. Acil
Evet bizimki şimdi öldük.
Hı.
Geri sayım mavi takım.
Acil malzeme onlarla şey yapıyoruz. Bu acil malzemeler televizyon mu oluyor malzeme?
Mavi takım olması lazım. Hala elmasları. Kral.
Ya şöyle çok acil bir heyecan varsa biz genelde aktarma yapıyoruz aynen.
Öldük ya.
Soruyoruz. Hangi kimin şeyinde projesi var? Bunlar acil değilse şey yapalım mı diyoruz, alabilir mi diyoruz.
Kazanıyoruz. Edgar.
İki derlerse alıyoruz. O bizim yani siparişe geldiği zaman ne alıyoruz.
Yepi kazanıyoruz. Ben de şuradaki elmasları alayım.
Bir kazandık.
Evet.
Zafer. Evet arkadaşlar, şimdi savaş topunu seçip birbiriyle gireceğim.
Onu parayla verdiler. Onu biz parayla verdiler. O zaman da gaza girsin. Ha, tamamlandıysa o zaman ücreti versin.
Bir dakika arkadaşlar.
Onu da diyorum. O zaman şey konuşmadım.
Arkadaşlar bir dakika.
Seninle de anlaştık. Hani zaten parasını sen
altı dakika olmuş kayıt, güzel.
Üşümedim ki. Buz gibi. Kafan niye açık senin?
Her şey, evet arkadaşlar, şimdi bir Bibi'yi seçip şey yapacağım. Savaş topu.
Sen biliyor musun bunu?
Savaş topu.
Sormuş muydun abiye? Ha, resimler çekiyor.
Attık golü, attık. İşte bu. Topu alıp kaç. Topu alıp kaç. Evet, bu sefer onlar golü attı kesin.
Herkes kamerasını çekelim dedi.
Attı attı attı.
Benim herkes kalıyor. Arkalarına.
Attı attılar ya. Attılar. Çok daha attılar. Evet.
Bütün şey Duvar çekecek. Ve bunlar önemli ha. Bu e, gelmişse bunların resimleri hazırlayıp direkt vermek lazım ki. Çünkü bir oradan bir buradan yani gittikleri zaman aynı anda yedi sekiz tane de gelen şekilde bunun için mesela gitmezler de hepsini toparlayıp yapmak lazım.
At, attık. Atamadık. Atın hadi. Atabilirsiniz. İşte bu, atıyoruz. Atıyoruz, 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 atıyoruz. İşte bu.
Zaten birkaç tane onu bir
Şimdi
bazen
son olarak ödül avı oynayıp bitirelim videoyu.
D C D C bu ya. Tamam.
Öldük.
Bu zaten D C. Bu L P diyot altı yüz dört volt komple. Evet, tamam.
Pardon.
Altı şey.
Evet, Jesse'yi öldürmemiz lazım. Dudu dudu dudu. Dudu dudu dudu. Paleti öldüm.
Ben şey diyorsun. Ya da sen
Hadi içeri girin. Bakayım eve girin.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Hala
Ee, L P diyot.
Sen bu çıkışı kapatırsan biz de bu çıkıştan geliriz kardeşim.
Ama bakalım bize sorsunlar ne kadar sürede geliyor. Bize dört hafta
Hi hi.
Ama zaten L P diyot başka bunun D C versiyonu yok.
Talet çok hızlı. Bizim, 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 bizim.
Ya C C. Yok sen bu şeyden bakabilirsin. Aç istiyorsan. Evet. Kodlarını alıp görebilirsin abi.
Ben kesin öleceğim. Bizim Edgar da öldü zaten.
Tamam. Başka bir şey var mı?
Edgar King.
Aç istiyorsan bakalım beraber.
Bu maç kazanamadık. Dun dun dun. Arkadaşlar bu sefer son maç çift hesaplaşma girelim. Videoyu bitirelim. Bunda Edgar'la girmek istiyorum. Hayır. Arkadaşlar neyse son maç. Arkadaşlar neyse son maç ödül avı girelim. Video bitsin.
Evet, bu bizim standart yazdıkları bir numara. Ee, şimdi şey yapıyorlar. Normalde atıyorum mesela üç çarpı doksan beş numara diyelim yani. üç çarpı doksan beş iki yüz beş amper kesiyor normalde. beş derece potansiyelinde doksan dokuz.
Kapıyı kapatıyoruz hadi.
Evet arkadaşlar. Öldüm öldüm.
Öldüm. Öldü lavuk kötü geçti. Neyse en azından denedik. Bu arada arkadaşlar evet öldük. Havada bitsin öyle. Neyse arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Eğer sevdiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Bye.